Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Saçların kıvır kıvır ne kadar güzel diyor Melek abla. Çok tatlı. Senin adın ne?
Masal.
Senin adın ne?
Murat.
Çok yakış- yakışıklıymış. Diyor senin için. Evet, iyi misin dedi. Merhaba yaptı sana. Senin adın ne?
Bade.
Badem. Çok güzel bir ismin var.
Teşekkür ederim.
Teşekkür edelim mi beraber? Böyle yapalım. Teşekkür ederim. Adın ne?
Adın ne?
Senin adın ne? Soruyor Melek abla sana.
Mucize.
Ne kadar güzel isim. Memnun oldum. Benim adım da Melek.
Benim adım da Mucize.
Şimdi Mucizeciğim sorularım vardı. Başlayalım mı?
Hı hı.
Sendeyiz.
Ne, neydi? Evet. Rüyanda konuşabiliyor musun? Başka?
Dur dur.
Başka söyle.
Sor, bekle cevabını versin abla, tamam mı?
Ben uyurken rüyamda işaret yapıyorum biraz. Konuşamıyorum. İşaretle konuşabiliyorum yani.
Bak başka ne diyecektin?
Sen uyurken rüyanda konuşursan ben e, rüyamda da işaret yaparım. Farklıyız yani biz.
Herhangi bir evcil hayvanın var mı?
Evet, var. Altı tane hem de kedim var.
Benim de bir tane kedim var. Kedisiyle iletişim kurabiliyor mu?
Tabii ki var. Ee, biz iletişim kurabiliyoruz. Ee, ben ses çıkar, ses çıkarabiliyorum. Evet, hayır, yapma. Ee, ya da işaretle komut e, gösterebiliyorum ve anlıyor beni.
Kulakları niye duymuyor?
Bilmem. Doğduğumda hiç duymamışım. Ay deyip hiç üzülmedim bunun için.
Sağır olduğum için mutluyum. Hayatımdan memnunum. Sadece e, engellenen birey olduğum için üzülüyorum, o kadar. Keşke herkes işaret dili bilse. Daha çok mutlu olurdum. Daha güzel iletişim kurardık.
Korna sesini nasıl duyuyorsun?
Bu çok e, sorulan bir soru. E, şimdi ben e, söyleyeceğim. E, ben araba kullanıyorum. Arkadaki korna sesimi e, duymuyorum ama ben anlayabiliyorum. Dikiz aynasından e, takip ediyorum çünkü korna çalıp çalmadığını, arkamda oturan şoförün e, yüz mimiğinden e, dikiz aynasında göz teması kurabildiğimiz için bana korna çalıp çalmadığını anlayabiliyorum. Bazen hani yol e, vermemi istiyorlar, bazen istemiyorlar. Dikiz aynasını takip ediyorum diyor.
En çok kimin sesini duymak isterdin?
Deniz, dalga sesini duymak isterdim.
Deniz dalga ne demektir?
Hani denizde dalgalar var ya, dalgaların sesini duymak isterdim diyor.
Hı hı. Bak öyle.
Böyle böyle, işaret diliyle böyle böyle, dalga.
Sen de yap bakayım nasıl oluyor?
Böyle mi?
Aç elini, böyle yap.
Ne? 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 Bak gözümü nasıl yapıyorum.
Onu ben de yapabiliyor muyum bakalım? Ben de yapabiliyormuşum. <laughs>
Dersleri nasıl dinledin?
Benim için büyük bir problem. Küçük yaşta e, hiçbir şey öğrenemedim. Çok zorlandım.
Hmm.
Ama kendim çabaladım, kendim geliştirdim. Kendi çabamla üniversiteye girdim. Ama hala daha öğretmenler işaret dili bilmiyor ve konuşarak anlatıyorlar. Ben kendi çabamla e, kendimi geliştiriyorum. Bazı kelimeleri bilemeyebiliyorum. Türkçe benim ana dilim olmadığı için. Senin gibi konuşan arkadaşlarım var. Onlar bana destek oluyor. Not geçiriyorlar. Onlara çalışıyorum. Ama keşke öğretmenler işaret dili bilseydi ben daha iyi geliştirirdim kendimi. Ama işte böyle kendi mücadelemle erişmeye çalışıyorum.
Peki arkadaşlarıyla iletişimde iletişimde zor oluyor mu?
Onlar işaret dili bilmiyorsa benim için çok zor.
Hmm.
Onlar işaret dili biliyorsa ben iletişim, çok rahat iletişim kurabilirim. Ama bilmiyorlarsa telefondan yazıyorum, öyle iletişim kuruyoruz.
Alarmı çalınca nasıl duyu- uyanabiliyorsun?
Titreşimli alarm kullanıyorum. Benim için duymak değil, bana titreşim yeterli oluyor. Hissediyorum titreşimi. Titreşimle uyanıyorum.
Senin boyun çok uzun.
<laughs> Hayır, seninki daha uzun. <laughs> Yani sen benden sonra daha uzun olacaksın. <laughs> Çok tatlısın.
Sporcu olmaya nasıl karar verdin?
Ben e, sekiz yaşımdaydım. Spor yapmayı çok e, seviyordum. O zaman e, başladım. E, kendim e, spor yapınca e, kendimi özgüvenli hissediyorum ve güçlü hissediyorum. Hala daha spor yapmaya devam ediyorum.
Kaç tane madalyası var?
Olimpiyattan dört madalyam var. Basketboldan dünya e, şampiyonluğundan ve Avrupa şampiyonluğundan birer madalyam var.
Hmm.
Çok değil mi?
Evet. Hmm. Karate, karatedeyken hmm, işte seyircilerin hmm, duymamazlığı zor oluyor mu?
Yo, hiç zor değil. E, çünkü ritmi hissediyorum. E, o bana yetiyor.
Biri esneyince korkuyor musun?
Yo, hiç korkmuyorum. O esniyor, ben de esniyorum. O da esneyebiliyor, sen de esneyebilirsin. Hepimiz esneyebiliyoruz.
Ben de. Annen ve baban biliyor mu?
Benim babam, annem, abim e, işitme engelliler, işaret dili kullanıyoruz.
Hmm. Nasıl televizyonu izlerken nasıl dediğini anlıyorsun?
E, televizyon izliyorum ama konuşulanları e, anlamıyorum. Altyazı yoksa e, sıkılıyorum, izleyemiyorum. Ama çok böyle mimikli ve hareketli bir e, film ise biraz bağdaştırarak anlayabiliyorum. Ama altyazıda olursa böyle cümleler e, akıyorsa e, izleyerek hem okuyarak güzel anlayabiliyorum.
Peki mesela sana işaret diliyle bir şey öğretsin ister misin? Sen de bir şey öğrenmek ister miydin?
Olur.
Merhaba.
Hı.
Evet, merhaba. Aynı zamanda konuşabilirsin. Merhaba.
Hı.
Merhaba.
Hı.
Yap bakalım.
Yap bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Evet, merhaba.
Hı.
Seni seviyorum yapalım mı?
Tamam.
Seni seviyorum. Evet, harika. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. İşaret diliyle teşekkür edelim Melek abla, olur mu?
Böyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Bravo. Bu da bizim alkış, biliyor musun?
Hı.
İşitme engelliler e, alkış sesini duyamadığı için böyle alkış yapıyoruz biz.
Bak.
O yüzden bir de seni böyle alkışladık. Tamam mı?
Hı.
Melek ablaya sarıl bakalım bir tane, haydi bitirelim.
Ama böyle olmalı.
Evet, normalde böyle. Sen bu alkış sesini duyuyorsun.
Hı hı.
Ama Melek abla duyamıyor onu. O yüzden Melek ablayı böyle alkışlıyoruz. Görüşürüz. Şu an çok sevindim işaret yaptığını dedi. Çok güzel saçların.
Teşekkürler.
Teşekkür edelim.
Bay bay de.
Evet.
Ben de çok fazla jimnastik biliyorum.
Gösterir misin? Bravo. Ben de yapabilirim diyor. Yapacağım mı? <laughs> Yapayım mı? Ama burası çok küçük. Nasıl yapacağım? Hadi bakalım. <laughs>
Önce sen yap bari.
Önce sen yap, sonra Melek abla yapsın.
Bu böyle mi?
Evet, olur. Evet, ben de şimdi sana göstereceğim.
Aferin. Alkış yap. Böyle alkış yap. Alkış yap. Tamam. Bitirelim mi?
Olur.
Olur. Peki. Bay bay de o zaman.
Görüşürüz. Böyle yapalım mı? Görüşürüz.